Sen de bana at.
Anne seni çekiyor.
Anne sen de bana at kartopu.
Tamam, atacağım. Önce sen bir kardan adam yap. Karları biriktir biriktir. Kardan adam yapalım.
Böyle.
Acaba sen biliyor musun? Nasıl kar yağıyor?
Yo, ben bilmiyorum. Anne.
Hı?
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Evet.
Anne birazdan eldivenlerini giyer, sana kardan adam yapar o zaman.
Ya, ya.
Önce o, o bakalım sen nasıl yapıyorsun, önce bir göreyim. Bir kar, karları biriktir anneciğim. Heh. Hepsini yan yana getir.
Ne?
Hepsini yan yana getir.
Al.
Bak burada da karlar birikmiş. Bunun üstüne koy hepsini.
Du,
<laughs> Liva karı çok çok seviyor. Bak. Ama onun üstünde kardan adam yapacaktık. Orayı öyle mahvetmeseydin. Bunları elleme. Bunun üstünde yapalım.
Bu da sen.
Orası buz tutmuş o zaman.
Oradan karamadan gene gene getireyim kar.